Selamlar. Bugün bayağıdır bir iki haftanın sonunda tekrardan video atıyorum. Sonunda eve geldim. Yani evde değildim, bu yüzden atamadım video. Neyse, bugün Ultra Kill oynuyorum da ben nereye gittim am. Neyse, çok uzatmadan başlayalım oyunumuza. Ben girdiğim çoğu oyunu oynayıp geliyorum. Yani Allah belanı. <laughs> Bu yüzden birazcık sıkıcı olabiliyor. Amına koyayım, ben niye geçemiyorum? Heh. Ve iyi oynadığımı da düşünüyorum. Biliyoruz canım benim, biliyoruz. Normalde oyunu bitirmiştim. Fakat video için tekrardan sil yükle yapmam gerekti ve bütün her şeyim gitti. Çok üzgünüm bunun için. Hadi bakalım. Şöyle basılı tutayım. Perilediyor adamı. Allah. Ya birader ölmediniz mi siz ama? Kolaysınız abicim, kolaysın. Bir yandan peri diyorum, bir yandan Allah. Bir yandan normal vuruyorum. Kolay kolay ez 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 win. Neyse şimdi ölmeyeyim de durup dururken. Ne kaçıyorsun kardeşim sen? Amına korum seni. Video dışında silmeden önce ben bunu oynadım. Az önceki yerde 50 defa takıldım. Sebebi bilinmez. Perileyeceğim lan seni. Amına Allah. Amına koyayım be ya. Ya amına korum seni şimdi. Şöyle gidelim. Kolaysınız kanka. Amına koyayım, ne oldu? Çok kolaysınız be abim. Amına koduklarım. Oğlum arkama nasıl geçiyorsunuz siz?
Kolay. Ben niye pedlemekle ananın. Şimdi tek bir silahla zor olacak. Şöyle ezelim kafasını. S. Ez ez ez. Nasıl ya? Nasıl A ya? Nasıl A ya? Ben bunu P rank bekliyordum ama neyse. Ben bunu 2 gün içinde nasıl bitireceğim bilmiyorum. Çünkü 2 gün sonra bir arkadaşımdan aldığım bilgiye göre. Şöyle şunu alalım. Tamam. <laughs> Oyuna güncelleme geliyormuş. Şu yeni gelen bölge varmış. O gelecekmiş. Amına kodum. Ha, orospu çocukları. Vallahi ilk yerden de ölmem diye bekliyordum ama olmadı. Bunu hepsiniz mi düştünüz lan bir anda? Tüh, giremedim. Neyse. Oyun bazı yerlerde çok kasıyor. Birazdan göreceksiniz. Orospu çocukları <laughs> sıkıştırıyorlar beni. Aç kapıyı gardiyan, aç. Ya tüh ya. Olmadı, yanlış gittik. Kolaysınız kardeşim. Hadi bir P rank gelirim böyle şu Minos Prime için. <laughs> Ananı sikeyim, ne oluyor? Amınıza korum. Burası ilk yerin son bölümü herhalde. Yani inşallah öyledir. Ha, onu sikeyim. Ben bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Eskiden bunun için 50 defa uğraşıyordum. Hiç yukarı çıkmakla uğraşmayayım. Para var mı? Revolver. Ananı sikeyim. Amına koyayım, periliyim derken yarrağı yedik. Gel. Aa, ölmüş lan. Neyse. Şöyle bam. Ya hayır ya, gitmiş ya. Neyse, çok uğraşmayacağım. Şöyle. Şimdi bunda bir de alıştırma var. Amına oğlum. <laughs> Dur dur. Mesela ne yapacağımı biliyorum. Böyle öldürmek daha kolay. O dalga mı geçiyorum? Bak burada bazen kasabiliyor. Ya. Oh be.
Kolay. Ya kanka bir gidelim. Ne lan? İkinci kez mi kanka ya? Uf. Uğraştırıyorum beni. Allah belanı vermesin. Birazcık can toplayayım. Amına korup seni şimdi. Ana. <laughs> Ölüyordum az daha ya, 17 candan zar zor. Neyse. Bugün burası son... Allah. Bak işte kasıyor dediğim yerler burası. Heh, gelin. Abi çok kasıyor ama. Nasıl tek yedi lan bu? Yes. Niye checkpoint verdim? Bazı yerlerde niyeyse çok kasıyor ya. Sinirlerimi bozuyor. O yerler. Nerede o? Ya kaldığı yere bakalım. Gel. Neyse ya, <laughs> yanarak öldü. Abi dalga mı geçiyorsun? Abi çok kasıyor.
Bellilere öldürdüm. Neyse. Çok da sorun değil. Bir sonunda bitti. Şu kasması çok sorun abi ya. Aa dur bir dakika. Weapon, shotgun yok. Bunu al. Para kaldıysa kalmamış. Aa. Bu kadar basit. Hay am. Gel. Olmadı ananı sikeyim. Bak bana atma. Abi am. Büyük ihtimalle bu beni bayağı uğraştıracak gibime geliyor. Onları sikeyim. Ama bu öldü sonunda. Tabi bir de bu var şimdi ya. Of. Abi çok uğraştı anan. Oh be. Woohoo. Sonunda geçtik. <sighs> Abi 2 dakika nasıl A ya? Bence orada S olması lazım. Neyse. Burası Limbo. Değil mi? Evet. Limbo. Abi burası çok karmaşık ya. Nereye geldim? Burada bir şey yoktu. Uf. Buradan. Bizi dinliyorlar.
Biliyorum canım benim, biliyorum. Dıgı dıgı dış. Amcık. Ne yalan söyleyeyim, sen bir amcıksın. Am. Kodumun oğlu. Gel buraya gel amcık seni. <laughs> Adam da at bana peri dedim am. Patla geber. God damn. Ultra kill şey olmuş lan, yeni fark ettim onu. Yeni checkpoint geldi. Nereden de buradan da herhalde. Burası mı değil. Burası niçin var ki ya? Ha, amınıza korum sizin. <laughs> Bu niye minigun? Ya nasıl öldü? Kim nasıl öldü amına koyayım? <sighs> Burası V2'nin olduğu yer. Ve ben V2'den nefret ediyorum. Fanartları, karakteri güzeldi. Çok zorlayıcı be. Aman oğlum.
<laughs> Bir sorun var galiba. Ne oldu lan yarram? Ya kancıklar. Ya ana kafayı yiyeceğim lan şimdi. <laughs> Ya amına kodum. Ah, kaç dakikalık kayıt oldu bilmiyorum ki ya. Direkt olduğu gibi yayınlayacağım. Ya amcıklar ya abi yerlerinde durmuyorlar ki ya. Oh be, oh be. Neyse buralar şimdi. Aa, yavaş yavaş akşam oluyor. <laughs> Ben bu özelliği görmedim lan. Amınıza korum şimdi. Gel buraya gel. Amma ne oldu? Nerede lan? <laughs> Ya. Böyle atsam. Falsa mı aldı bana böyle geldi? Hah, gebert sonunda. Mesaj geldi, bakamam şu an hiç. Bu da niye üstte, ne güzel yerde. Bir tanesi boşa gitmiş, onu fark ettim. Şöyle. Gelin lan topunuz, gelin lan. Ya da topunuz <laughs> gelmeyin.
Nice nice. <laughs> Şöyle şunu alak. <laughs> Vuramadım, en sonunda pompalıyla sıktım. Birisi yok herhalde. Ben buradan gidiyorum. Oğlum nerelere gidiyorum ben ya? Ananı sikeyim. Eyvah. Sen burada mısın hala? Ya amınızı Ya perilenmiyor da bunlarım. Allah Allah. Zor da ölüyor, dojluyorlar, sinir ediyor beni. Sen çok mu akıllısın yarrak he? Çok akıllı. <laughs> Yandan geliyor bak, buradan <laughs> gelmiyor. Buradan geliyorum. Neyse. Geri mi gideceğiz lan? Geri gideceğiz herhalde. Hiçbir fikrim yok. Heh, buradan. Bir de buraya gelince FPS düşüyor amına. Sinir ediyor. Ben buradan gitmeyeceğim. Ha, dur. Bize. <laughs> Burası niye var? Allah. Niye böyle bir şey yaptım ben? Neyse çok oyalandık, gidelim buradan. Ananı sikeyim. Abi vuramadım ya. <laughs> Ya amına kodumun oğlu. Neyse canım fullendim. Abi bunlar nasıl 2 dakikada doğdu ama. 800 kişiyle uğraşıyorum ya. Takılıyorum ya bir daha. Ananı sikeyim.
Neyse çerez. Allah'ım bir bitmediniz. Oh be. <laughs> 4 dakika ne amına koyayım. Neyse. A S A. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun. Yani daha fazla oynayamam. Artık dışarı çıkmamayı düşünüyorum. Atamadığım videolar için video atmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Neyse, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.